Selamlar dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber gayet güzel, kolay bir strateji göreceğiz dostlarım. Stratejimize geçmeden önce ne yapıyorduk? Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyorduk dostlar. Ve açıklamalar kısmında Telegram linkimiz var. Telegram'ımıza katılabilirsiniz. Veya açıklamalar kısmında gene Google Docs formumuz var. Formumuzu doldurarak VIP ailemize gelebilirsiniz. VIP ailemize 5000 TL değerindeki eğitimlerimizin tamamı ücretsiz. Benim sizlere verdiğim işlemlerin tamamı ücretsiz. Sinyal gruplarımız var. Bu gördüğünüz gibi hem Forex tarafında hem kıymetli madenler, altın, gümüş tarafında hem kripto tarafında botlarımız var, sinyal gruplarımız var. Hepsine ücretsiz bir şekilde dahil olmuş oluyorsunuz dostlar, formumuzu doldurarak. O zaman şimdi sizlerle beraber geçelim stratejimize dostlarım. Şimdi stratejimizi geçerken burada iki tane indikatör kullanacağız dostlar. Bir tanesi Double MACD indikatörü. Şu şekilde göstereceğim dostlarım. Double MACD. Bakın zaten direkt ben şurada çıktı. Bakın SK Double MACD yazın arkadaşlar. Şu Circus'un indikatörü. Bunu açıyorsunuz ilk başta. Bir de normal MACD açacağız. Bu yakınsama, ıraksama göstergesi olarak da sizlerde çıkabilir. Bakın hareketli ortalama, yakınsama, ıraksama yazanı açıyoruz dostlarım. Bunları açtıktan sonra bakın MACD Double'ımızın girdiler kısmına geliyorsunuz. Burada Show Black Cloud ve Show Short Cloud'un renklerini kapatıyoruz. Yani cloud renk istemiyoruz. Boyama yapmasını istemiyoruz dostlar. Burada iki tane MACD'miz var dostlarım. Biri hızlı, biri yavaş olan MACD. Hızlı olan MACD'ye 13 21 9, yavaş olan MACD'ye 5 8 9 ayarlarına giriyoruz. Stil kısmımız da bu şekilde olacak dostlar. Herhangi bir şeyi açıp kapatmıyoruz gördüğünüz gibi. Ardından geliyoruz burada MACD'ye. MACD kısmında da girdiler kısmımız 34 ve 144, diğer ayarlarımız da bu şekilde olacak. Kapanış 9 EMA EMA şeklinde olacak. Stil kısmımızdan MACD ve sinyali kapatıyoruz dostlar. Tek yapmamız gereken hareketler bunlar. Şimdi bu noktada gene ben Euro doların 1 saatlik grafiği üzerinden sizlere örnekleri göstereceğim. Siz eğer stratejiyi beğenirseniz dostlar, kendi uygulamak istediğiniz pariteye özel kendi backtestinizi yapabilirsiniz. Gene çok küçük zaman dilimini kaldırmayacak bir strateji olduğunu söyleyebilirim. Bundan dolayı 1 saatin altına çok fazla inmenizi backtestlerinizde önermeyeceğim dostlar. Şimdi gelelim buraya. Buradaki indikatörümüz gördüğünüz gibi hem MACD'nin hacim barlarını kontrol ediyor. Yani bakın burada yeşil ve kırmızı alanlar var. Takdir edersiniz ki yeşil alan MACD Double'dakiler yükseliş mumlarını gösteriyor bizlere. MACD'nin yani al sinyallerini oluşturuyor. Bir de bu yeşil barların içerisinde bakın böyle açık mavi, bazen koyu mavi bir şekilde barlar var. Bu da sinyalin gücünü bizlere belli ediyor aslında. Tam tersi short içinde bakın burada kırmızı ve Uzun çubuklar var. Short için de buradan konfirmasyon alıyorsunuz dostlarım. Aşağıda da normal MACD'miz var. MACD'deki ayarlarımızı zaten MACD ve MACD sinyali kapattığımız için sadece şu an biz aşağıdakini de aynı yukarıdaki gibi histogram şeklinde görüyoruz dostlar. Histogram şeklinde olacak dostlarım. Bu histogram şeklinde ikisini de kovalayacağız. Bizim burada istediğimiz yapı dostlarım şu. Uzun bir şekilde ya aşağıdan ya yukarıdan kırmızı veyahut da yeşil şeklinde barların gelmesini istiyorum. İlk başta atıyorum diyelim ki burada barlar kırmızı kırmızı geliyor gördüğünüz gibi. Hemen şuradan bakalım. Buradaki histogramda barlar kırmızı geliyor. Barlar kırmızı geldi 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 yeşile döndü. Yeşile döndüğü an ilk barda, ilk mumda yeşile döndüğü ilk barda bakıyorum. Şunları kontrol edeceğim. Barım yeşil mi? Yeşil. Bu hacim çubuğu barın üzerine kadar çıkmış mı içindeki hacim çubuğu? Evet çıkmış. Gördüğünüz gibi bayağı yukarısına kadar çıkıyor. Aşağıdaki trendim yani aşağıdaki MACD'm de bana yeşil mi? Koyu yeşil mi? Burada o gördüğünüz gibi. Evet koyu yeşil. İşte bu benim için bir long sinyali oluyor arkadaşlar. Olayımız bu olacak. Şimdi geldim bu noktada long sinyalimi bakın aldım. Hangi bar? Bu kırmızı barda aldım. Burada stopunuzu direktmen mesela bir önceki barın altına şeklinde de konumlandırabilirsiniz. Zaten yakın stoplu ilerleyeceğimiz bir strateji olacak. Biraz daha uzak uzağa konumlandırabilirsiniz vesaire. Tamamen size kalmış. Bu stratejide de gene minimum 1'e 2, maksimum 1'e 3 şeklinde işlemler kovalanabilir. Yani 3 R'lık veyahut da 2 R'lık işlemler kovalayabilirsiniz dostlar. Çünkü stop uzaklığınız biraz kısa kalacak. Aslında stop uzaklığı kısa değil. Burada 65 piplik bir stop uzaklığı yerleştirdik. 1 saatlik zaman diliminde bu yüzden bunu kullanıyorum. Yani stop kısa kalacak ama zaman dilimi büyük olduğu için aslında biz görsel olarak küçük gördüğümüz stop bile 65 pip. TP'miz bakın burada kaç? 196 pipe denk geliyor. Yani gayet yeterli. Spread'i vesaire kurtaracak cinsten bir yapımız var. Şimdi burada tam tersi şekilde bakın bu noktada ben genellikle bu stratejinin bu arada long sinyallerini beğendim. Short sinyallerini çok fazla beğenmedim ama short sinyallerde tam tersi şekilde bakabilirsiniz. Mesela atıyorum burada uzun zamandan sonra yeşil gelmiş, ardından kırmızı gelmiş. Bakın kırmızı bar burada gelmiş. Burada kırmızı barın altına kadar düşen bir bar da var. Fakat bakın en dipte mesela short sinyal veriyor. Bu yüzden beğenmedim. Ama longlar gayet kaliteli duruyor. Mesela bakın yukarıda ve aşağıda düşen kırmızılıklar hakim. Kırmızılıklar hakim giderken bakın bu bir iki taneden bahsetmiyorum. Bayağı bir orada işte 8-10 tane en az böyle bir kırmızı alan olacak. Ya aşağıda ya yukarıda, ya hem yukarıda ya hem aşağıda, ikisi birlikte de olabilir. Bakın burada gidiyor ve ilk bar yeşil barda Tamam. Yeşil barım geldi. Hem yukarıyı da teyit ediyorum hem aşağıyı da teyit ediyorum zaten. İkisinin de aynı anda gerçekleşmesi lazım. Az önceki örnekte ilk yukarıdaki yeşil oluyordu. Burada da ilk yukarıdaki yeşil oluyor fakat aşağısı kırmızı hala. O yüzden ikisinin de yeşil olduğu alanı kontrol etmem gerekecek. Bir sonraki barda bakın uzun bir kırmızıdan sonra ikisi de yeşil oluyor. Ve aşağıdaki yeşil, yukarıdaki yeşil ve yukarıdaki yeşil içindeki bar bir yeşil barın üstüne çıkıyor mu? Evet, çıkıyor. O zaman bu gene benim için bir sinyal oluyor. Hemen girdim buradan. Dediğim gibi aynı mum mesela altına bir stopumuzu yerleştirdik. Burada mesela 1'e 2 olacak şekilde işlemi aldım çıktım. Örnek işlem olarak mesela bunu gösterebilirim sizlere. Ama mesela bir sonrakine bakalım. Bakın gene araya bir kırmızı alan giriyor. Gördünüz mü? Hem yukarıda hem aşağıda kırmızı alan giriyor. Bu kırmızı alanlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mum devam ediyor. Yeterli. Yukarıda da zaten devam ediyor. İkisi birlikte. Ardından bakın burada ilk yeşil barımız geliyor yukarıdaki. Fakat altımız henüz kırmızı. O yüzden bir sonraki barı bekliyorum. Bir sonraki barda yeşil geliyor. Üstteki de yeşil ve buradaki hacim çubuğu barın dışına kadar çıkıyor. O zaman bu bizim için bir sinyaldir. Bu sinyali gördükten sonra buradaki barda bakın buradaki kırmızı barda işleme giriyorum. Mesela az önce yaptığımız gibi düşen barda işleme girdiğimiz için stopunu bir önceki muma göre konumlandırmıştık az önce de hatırlıyorsanız. Gene öyle yapalım, fark etmez. Stopu o şekilde konumlandıktan sonra 1'e 2 ağırlık bir işlem aldım çıktım mesela arkadaşlar. Bence gayet güzel kullanılabilir. Backtest atıp test etmek lazım sadece. Diğer paritelerde de diğer şartlarda da nasıl çalıştığını derinlemesine bir analiz etmek gerekli olacaktır mutlaka. Hemen gelelim bu noktada. Bakın bu noktada barlar iki tane kırmızı oluyor. Fakat yukarıda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kırmızı gelmiş. Ardından bakın bir sonraki barda ikisi aynı anda yeşil oluyor. Burada 7 barlık bir kırmızı, burada 2 barlık bir kırmızı serisinden sonra burada 2 barda yeşil oluyor. Yeşil olduktan sonra ilk hacim çubuğu yüksek. Bizim işimizi görür cinste. Burada aldım işlemi dostlarım. Bu noktada mum kapanışında aldım işlemi. Stop'u aşağı doğru çektim. İşte 1'e 2 R mı alırsın, 1'e 1 mi alırsın? Mesela bakın 1'e 2 R olsaydı mesela bu işlem hala devam ediyor olan bir işlem olacaktı gibi düşünebilirsiniz. Çok basic, basit bir strateji. Bence test edilmeye açık bir strateji. Belki de geliştirilmeye açık bir strateji. Bu konuyu size bırakıyorum dostlar. Backtest ve geliştirmenizi sizlere bırakıyorum. Eğer güzel bir backtest sonucu alırsanız, güzel bir geliştirme ipucu bulursanız mutlaka yorumlarda belirtin. Bizler de bilgilenelim. Diğer arkadaşlar da bilgilensin. Bilgiyi paylaştıkça güzeldir. İşimize yarayacak bir şey varsa herkes kullanabilir. Ben Euro dolar bir saatlik grafikte testi yaptım dediğim gibi. Sizler de Forex paritelerinde veyahut da Bitcoin, kripto gibi, Ethereum gibi paritelerde trade yapabilirsiniz. Backtest yapabilirsiniz. Fakat dediğim gibi bir saatin altına gitmek Bence kötü sonuç doğurur. Belki hatta bu stratejiyi 4 saatlik grafiklerde test etmek daha doğru sonuçlar doğurabilir dostlar. Sizlere bırakıyorum dediğim gibi bu videomuzda bu kadar olsun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, açıklamalar kısmında Telegram grubumuza gelip Google Docs formunu doldurarak VIP ailemize katılmayı unutmayın dostlarım. Hoşçakalın.